Selamlar. on ikinci sınıf matematik kazanım kavrama testi on birin sorularını çözerek devam ediyoruz arkadaşlar. Konu sıralama ve seçme. İlk soruyla başlayalım. Bir internet sitesinde şifre oluştururken beş farklı özel karakter içinden iki farklı özel karakter ile iki farklı rakam kullanılmaktadır. Buna göre kaç farklı şifre oluşturulabilir? Arkadaşlar ilk önce seçme işini halledelim. Daha sonra o dört haneli şifrenin e, o dört hanenin kendi içindeki sıralamasına bakacağız. Ee, şöyle düşünün. beş farklı özel karakter içinden ikisini nasıl seçerim? beşin ikili kombinasyonu. Peki on rakamın içinden ikisini nasıl seçerim? Bu şekilde. Şimdi bu seçme işini bitirdim. Şimdi dört haneli bir şifrem var. Ve bu dört haneli şifrenin sıralaması için ne yapmam lazım arkadaşlar? dört faktöriyelle çarpmam lazım. Burası seçme, burası sıralama arkadaşlar. beşin ikilisi nedir? beş çarpı dört bölü iki çarpı bir çarpı on çarpı dokuz bölü iki çarpı bir çarpı dört faktöriyelde yirmi dört olarak yazalım. dört, altı. Sonuç olarak arkadaşlar şu yirmi, yüz yirmi, bin seksen, on bin sekiz yüz. Cevap E seçeneği. İkinci soruya devam edelim. N doğal sayı olmak üzere verilen eşitliği sağlayan n sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar permütasyonla ilgili bölmeli bir formül söylüyorlar ama direkt şunu kullanabilirsiniz arkadaşlar, bakın. iki, n'i yazın arkadaşlar. N'den başlayarak buradaki sayı kadar birer azaltarak sayıları çarpın. N çarpı n eksi bir. Bitti. Bu kadar. Artı yetmiş iki. Burada da aynısını uygulayalım. iki n yazalım. Bir tane azaltalım. İki tane sayıyı oluşturduk. üç olsaydı bir de iki n eksi ikiyi yazacaktık. Şimdi arkadaşlar şu sağ taraftaki ifadeyi, ya sol taraftaki ifadeyi sağ taraftaki ifadenin yanına alayım. Ve iki n parantezini aldığımda burada iki n eksi bir var. N eksi biri de çıkarayım. yetmiş iki eşittir iki n çarpı bunlar gitti. Burada n kaldı. Haliyle otuz altı eşittir n kareden n eşittir altıyı buluruz arkadaşlar. Cevap A. Üçüncü soruya devam edelim. İki erkek öğrenci, bir kız öğrenci ve iki öğretmenden oluşan beş kişilik bir ekip, biri iki kişilik, diğeri üç kişilik iki farklı koltuğa oturacaklardır. İki erkek öğrenci yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler?
Şimdi arkadaşlar şuraya iki kişilik bir koltuk, şuraya da üç kişilik. Şimdi iki ayrı durum var. İki erkek öğrenci yan yana oturması gerektiği söylemiş. İkisinin de burada oturduğu bir durum var. İkisinin buraya oturduğu bir durum var. Ama burası üç kişilik bir koltuk olduğu için buraya bir kişi daha gelebilir. Yani bir kız öğrenci, iki öğretmenden biri buraya gelebilir. Burası da aynı şekilde iki kişilik yer var. Şimdi buraya haliyle kız öğrenci ve iki öğretmen, Ö bir ve Ö iki diyelim. Şimdi arkadaşlar bunu parantez içinde kullandım çünkü birlikte, yani yan yana oturmaları gerektiği için e, birlikte hareket edecekler, yani yer değişme durumunda. Şimdi arkadaşlar birinci satırda burada bir seçme işi yok. Zaten e, iki erkek öğrenciyi sola, kalan kişileri sağa attık. Sıralama var mı? Var. Seçme bir, iki tarafta da bir olduğu için çarpmaya bile gerek yok. Sol tarafta sıralama nasıl olur? İki erkek öğrenci iki faktöriyel şeklinde sıralanırlar. Sağ taraftaki bir kız iki öğretmen üç faktöriyel şeklinde sıralanırlar arkadaşlar. Burası ne olur? iki çarpı altı on iki. Buraya dönüyorum. Şimdi burada seçme var bakın arkadaşlar. Burada beşin ikilisi var. Pardon, üçün ikilisi var. Niye üçün ikilisi arkadaşlar? Çünkü iki erkek öğrencinin zaten sağ tarafta olduğunu biliyorum. Bakın burada. O yüzden sol tarafa kalan bir kız öğrenci ve iki öğretmenden iki kişiyi seçeceğim. Ve onların kendi arasında bir sıralama olacağı için iki faktörelle çarpıyorum. Şimdi sağ tarafa geçiyorum. Bir seçme söz konusu mu? Evet, ama bir kişi kaldı zaten. İki kişiyi sola yerleştirdik. Ee, burada iki erkek vardı zaten. Bir kişi kaldı. Seçme, yani birinin birli kombinasyonu bir. Hiç yazmıyorum. Sıralama var mı? Var. Şurayı bakın, iki erkek öğrenci tek bir insan gibi düşünün arkadaşlar. Bir de yanındaki kişi aslında iki ayrı kişi sıralanıyormuş gibi düşünün. Yani iki erkek öğrenci solda olabilir, ikisi sağa geçebilir ama tabii iki faktöriyelle ifade edeceğiz. Ee, peki burada yani bu üç kişinin kendi arasındaki sıralama iki faktöriyel olarak ifade ettik. İki erkek öğrencinin aynı üstteki gibi kendi aralarında da bir sıralamaları var. O da iki faktöriyel arkadaşlar. üçün ikili kombinasyonu nedir? üç çarpı iki bölü iki çarpı birden üç. üç çarpı iki çarpı iki çarpı iki, burası da yirmi dört arkadaşlar. Topladığınızda da cevap otuz altı olur. C seçeneği. Sonraki soruyla devam edelim.
üç farklı matematik ve dört farklı fizik kitabı arasından beş kitap seçilip düz bir rafa yan yana sıralanacaktır. Matematik kitaplarının hepsi seçildiğine göre bu üç kitap kaç farklı şekilde sıralanabilir? Şimdi arkadaşlar seçme işini çözelim önce. üç farklı matematik kitabının üçü de seçildi. Yazmamıza bile gerek yok. üçün üçlü kombinasyonu birdir ama dursun. dört farklı fizik kitabı içinden de iki tanesini seçeceğiz. Burası nedir arkadaşlar? Seçme. Şimdi beş kitabımı seçtim. üç burada, iki burada. Şimdi sıralama. beş faktöriyel. Burası sıralama. Sonuç olarak arkadaşlar işlemleri yapalım. üçün üçlü kombinasyonu bir dedik. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki çarpı bir. beş faktöriyel yüz yirmi. altmış çarpı on iki yedi yüz yirmi arkadaşlar. Cevap B seçeneği. beşinci soruya devam edelim. Yukarıda verilen dokuz eş kareden oluşan şeklin tüm kareleri altı farklı renk arasından seçilecek iki renk boya ile köşegenler üzerindeki tüm kareler aynı renk ve kalan tüm kareler aynı renk olacak şekilde boyanacaktır. Buna göre karelerin tümü kaç farklı şekilde boyanabilir? Şimdi arkadaşlar önce yine seçmeyi yapalım. Ne demek? altı farklı renk, ikisini seçiyorum. altı çarpı beş bölü iki çarpı bir, on beş arkadaşlar. Peki şimdi sıralama konusuna geçmeden bir konuyu şekle yansıtalım. Köşegenler iki renk boyayla köşegenler üzerindeki tüm kareler aynı renk diyor. Yani buralara çarpı koyalım arkadaşlar köşegenler üzerindekilere. Buraya da artı koyalım. Bakın artı ve çarpı yer değiştirebilir arkadaşlar. Bir tane daha şekil olsaydı üç olmayacaktı. Bakın üç faktöriyel olacaktı. Bunu da iki faktöriyelle çarpalım. Yani iki ile. Cevap otuz arkadaşlar. A seçeneği. Bu da sıralama kısmıydı. altıncı soruya devam edelim. K kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde elemanların çarpımı negatif değildir? Şimdi arkadaşlar kaç elemanlı bir küme bu? altı. üç elemanlı alt kümeleri nasıl buluyoruz? altının üçlü kombinasyonu. Yani altıdan geriye üç tane yazıyorum. üçten bire kadar yazıyorum. Bu altı, cevap yirmi. yirmi ayrı şekilde üç elemanlı kümeler, alt kümeler oluşturabiliyorum arkadaşlar.
Şimdi çarpımı negatif değildir demek büyük eşittir sıfır demek. Yani alt kümeden elemanların çarpımı sıfır olduğu durum nedir? İşte elemanlarından birinin sıfır olması lazım. Bu durumları böyle ayrı ayrı incelemek yerine, çünkü iki negatif sayının çarpımının pozitif olmasını, işte sıfırın olup olmamasını gibi farklı durumları incelemek yerine biz bu yirmi alt kümenin kaçında çarpım negatif olabilir onu bulalım. Çünkü onu bulmak daha kolay. O bulduğumuz yirmiden çıkarırsak kaçında negatif değildirin cevabını bulmuş oluruz zaten. Yani e, önceki sorularda da söyledim. Tüm durumlar eşittir. İstenen durumlar artı istenmeyen durumlar. Biz istenmeyen durumları bulalım. Tüm durumları zaten buldum yirmi. İstenmeyenleri bulayım ki burada istenen çarpımı negatif olmayanları bulmuş olayım. Peki çarpım ne zaman negatif olur? Arkadaşlar üç negatif sayının çarpımı negatif olabilir. Negatiftir. Şöyle aralara çarpı koyayım. Ya da bir negatif iki pozitif olması lazım. Çünkü üç elemanlı alt kümelerden bahsediyoruz. Başka bir alternatif yok arkadaşlar. Sonuç olarak ben birinci durumda üç negatif sayı seçeceğim. Zaten üç tane var. üçün üçlü kombinasyonu hiç yazmama bile gerek yok. Direkt bir. Peki bir negatif iki pozitifi nasıl seçeceğim? iki pozitif zaten var. Bunu doğrudan seçiyorum. Seçim yapacağım tek şey üç negatiften biri. Yani üçün birli kombinasyonları. O da zaten üç arkadaşlar. üç artı bir dört. İstenmeyen dört durum var. Yani dört tane üç eleman alt kümelerde çarpım negatif. O zaman yirmi eksi dört eksi dört eşittir on altı tanesinde de çarpım negatif değildir arkadaşlar. Cevap D. yedinci soruya devam edelim. A B C birer rakam olmak üzere verilen koşulu sağlayan kaç tane üç basamaklı A B C çift sayısı yazılabilir? Şimdi arkadaşlar A B C'de son rakam yani C hangi değerler alabilir? iki olabilir, dört olabilir, altı olabilir, sekiz olamaz arkadaşlar. Neden olamaz? Burası sekiz olursa B en az dokuz, A da on olur ki koşulu sağlamamış olur. C için iki, dört, altı olabilir diyoruz. Peki bu durumda C iki olduğunda mesela A ile B'yi nasıl seçerim? Bakın arkadaşlar B, A ve B bu durumda C'den büyük ve dokuzdan küçük olması lazım. Yani üç ile sekiz arasındaki sayılardan iki tane seçmem lazım. dört olduğunda C, beş ile sekiz arasındaki sayılardan iki tane seçmem lazım. altı olduğunda da yedi, sekiz, başka da alternatif yok zaten arkadaşlar. Şimdi burada kaç tane sayı var arkadaşlar? Birinci durumda üç ile sekiz arasında altı tane sayı var. Demek ki burası için altının ikili kombinasyonu.
Burada beş ile sekiz arasında dört sayı var arkadaşlar. beş sekiz dahil dördün ikili kombinasyonlarını kullanabilirim. Burada zaten iki sayı vardı. ikinin ikili kombinasyonları zaten yazdık. Bakın yedi sekiz dışında bir alternatifimiz yok. altının ikili kombinasyonları altı çarpı beş bölü ikiden on beş. dördün ikili kombinasyonları dört çarpı üç bölü ikiden altı. Buna da bir dedik. on beş, altı, bir, yirmi iki cevap D arkadaşlar. sekizinci soruyla devam edelim. A kümesinin boş olmayan X ve Y alt kümeleri için X kesişim Y boş küme, X birleşim Y A kümesi koşullarını sağlayan kaç farklı X kümesi vardır? Şimdi arkadaşlar A'nın da şu cevabı verebiliriz. Öyle iki küme düşünün ki kesişimleri olmayacak, birleşimleri de evrensel küme buradaki A kümesi olacak. Bu nasıl olabilir? Bu kümeyi ikiye ayırmak demek. Yani bir tarafta örneğin iki üç varsa diğer tarafta bir dört beş olacak. Kesişimleri yok. Birleştiğinde tekrar bir iki üç dört beş oluşuyor, oluşturuyorlar. Sonuç olarak e, iki, yani beş elemanlı bir kümenin kaç alt kümesi var? Bakın arkadaşlar iki üzeri beş, otuz iki tane alt kümesi var bu A kümesinin. Ama X ne olamaz? Boş küme olamaz. Bak boş olmayan diyor. X boş olamaz ama X beş elemanlı alt küme de olamaz arkadaşlar bak. beş elemanlı alt küme olsa X bu sefer Y boş küme olacak. Onun için de boş olamaz denmiş. O yüzden bir tane daha bir çıkarıyorsunuz. Cevap otuz arkadaşlar. Cevap C. dokuzuncu soruya devam edelim. Özdeş on iki tane boncuk üç öğrenciye dağıtılacaktır. Her öğrenciye en az iki boncuk verilmesi şartıyla bu on iki boncuk kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Şimdi arkadaşlar boncuklar özdeş olduğuna göre, yani hepsi birbiriyle aynı olduğuna göre her öğrenciye en az iki boncuk vereceksem altısının yeri belli. Ben soruyu değiştiriyorum o zaman. Özdeş altı tane boncuk üç öğrenciye dağıtılacaktır. Şartı da kaldırdık. Kaç farklı şekilde dağıtılabilir soru. Soru bu hale geldi. Bu on ikiyi sildik. altı boncuk hiçbir şart olmaksızın bu üç öğrenciye nasıl dağıtılabilir? Şimdi arkadaşlar şöyle yazalım. Boncukları şöyle çarpı ile ifade edelim. Bir tane de şuraya başa koyalım. Evet. Şimdi iki tane de ayraç olsun elimde. Bu iki ayraçı ben nerelere koyabilirim? Yani ikisini buraya koyabilirim. Birini buraya, birini buraya koyabilirim.
Birini buraya, birini buraya koyabilirim. İkisini sona koyabilirim. Ne demek olur? İlk e, öğrenci altı boncuğu alır. Burada ikinci öğrenci ve burada üçüncü öğrenci hiç boncuk alamaz. Sonuç olarak arkadaşlar çok güzel bir tekrarlı permütasyon sorusu. Ben altı tane boncuk, iki tane ayracı kaç farklı şekilde dizebilirim soru. Yani şöyle dizebilirim. Mesela şöyle dizebilirim. Bakın bu durumda ilk öğrenciye bir, ikinciye iki, üçüncüye üç verdik. Burada ilk öğrenci hiçbir şey alamadı burada. Burada dört, ikinci öğrenci dört, üçüncü öğrenci iki boncuk aldı. Ee, şöyle bir sıralama da olabilir. İlk iki öğrenci hiç alamadı. Üçüncü öğrenci altı boncuk aldı gibi. Sonuç olarak arkadaşlar ben altı tane çarpı yani boncuk ve iki tane ayracı kaç farklı şekilde sıralarım? sekiz faktöriyel ama özdeş arkadaşlar, bakın bunlar özdeş. Yani mesela şunu düşünün. Ben mesela buradaki x ile buradaki x'in yerini değiştirdiğimde görüntü değişir mi? Özdeş olduğu için değişmez. Tekrarlı permütasyon bu demek zaten. altı tane çarpı varsa, yani altı tane boncuk varsa tekrarlı permütasyon tanımı gereği sekiz, yani altı boncuk iki ayraç sekiz seçim arasından sekiz nasıl söyleyeyim nesne arasından altı faktöriyel kadar tekrar eden yer değişiklikler olmasına rağmen aynı görüntüyü oluşturan durumlar var. Bu ayraçlar için de söz konusu. Ayraçlar yer değiştirdiğinde de görüntüler değişmez. O yüzden iki faktöriyele de bölmek zorundayım. Bunu böldüğüm zaman zaten sekiz faktöriyelin içinde altı faktöriyel çarpı yedi çarpı sekiz var. altı faktöriyeli sadeleştirdik. Evet arkadaşlar, burası dört, cevap yirmi sekiz. E seçeneği. Sonraki soruya devam edelim. Yukarıda verilen on karenin içerisine birden yirmiye kadar olan doğal sayılar soldan sağa artarak yerleştirilecektir. Buna göre siyah boyalı bölgeye kaç farklı sayı seçilebilir? Evet arkadaşlar, şöyle düşünelim. Buraya olabildiğince çok alternatif seçmemiz lazım. Zaten soru kaç farklı sayı seçilebilir diyor. Yani olabilecek bütün durumları düşünmemiz lazım. Onun için de sayılar da soldan sağa artarak gideceğine göre ben burada mesela iki kullanırsam, burada üç, burada dört kullanırsam, burada on dokuz, burada da on sekiz kullanırsam, buraya beş, beşten on yediye kadar olan sayılardan üç tanesini seçebilirim. En geniş kümem bu. beşten on yediye kaç tane sayı var? on üç tane. on yedi eksi beş artı birden on üç tane sayım var. on üçten üç tane seçeceğim. on üçün üçlü kombinasyonu arkadaşlar. Yani on üç çarpı on iki çarpı on bir bölü üç çarpı iki çarpı bir. Bunu elediğimde yirmi altı çarpı on bir olur. iki yüz altmış artı yirmi altıdan iki yüz seksen altıyı bulurum. Cevap D. on birinci soruya devam edelim. İfadenin açılımındaki terimlerden kaç tanesi rasyonel sayıdır? Arkadaşlar şu iki sayıyı ayrı ayrı inceleyelim. Üçüncü kuvvetten iki ve ikinci kuvvet karekök üç. Şimdi arkadaşlar soldakine bakın. iki üzeri bir bölü üç aslında bu sayı. iki üzeri bir bölü üç. Bu da üç üzeri bir bölü iki. Şimdi bunun şu kuvvetleri ancak bunu rasyonel yapar. Bakın. sıfır, üç, altı, dokuz, on iki. Mesela dört olsaydı küp kök ikinin dördüncü kuvveti iki üzeri dört bölü üç olur. iki üzeri dört bölü üçün içinde bir tane iki, bir tane de iki bölü iki üzeri bir bölü üç var. Yine küp kök iki. Yani küpten, yani karekökten küp kökten kurtulamıyoruz bu durumlarda. E, kareköke geçelim. E, burada da üç üzeri bir bölü iki olduğu için ikinin kuvvetlerinde bunu karekökten kurtarırız arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Şimdi e, bunun herhangi bir e, açılımdaki herhangi bir terimde mesela bunun üssü x, bunun da üssü y ise arkadaşlar her zaman şunu biliyorum ki ben x artı y buradaki on ikiyi vermesi lazım. Şimdi buna uygun sayılar var mı bakalım. sıfır seçtiğimde öbür tarafta on iki var mı? Var. Bir tane bulduk. üçe geçiyorum. Öbür tarafta on iki eksi üç dokuz olması lazım. Yok. Onu kullanamadım. altıya bakıyorum. on iki eksi altı altıyı bulmam lazım. Var. Bir tane daha yazdım. dokuza bakıyorum. on iki eksi dokuz üç. Sağ tarafta yok. on iki eksi on iki sıfır. Burada var. Bir tane daha yazdım. Sonuç üç arkadaşlar. Cevap B. Son soruyla devam edelim. İfadenin açılımındaki terimlerden biri a çarpı x üzeri eksi dört olduğuna göre a kaçtır? Şimdi arkadaşlar ifadeyi biraz sadeleştirmeye çalışalım. Bu arkadaşlar x eksi birin karesi.
Payda da x kare var. Bunun da üzerinde beş var. X'inin üstü olarak. Şimdi içerideki ifadeyi şöyle sadeleştirebilir miyim? X eksi bir bölü x'in ikinci kuvveti ve onun da beşinci kuvveti, yani onuncu kuvveti olarak şuraya yazabilir miyim? Sonra bir adım daha ileriye gidip bunu x bölü x eksi bir bölü x üzeri on yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bakın bir eksi x üzeri eksi bir üzeri on şeklinde iki terimli daha sade bir ifadeye ulaştık. Şimdi x üzeri eksi dört oluştuğuna göre arkadaşlar bunun dördüncü kuvvetini kullanmam lazım. Bunun da altıncı kuvveti haliyle on eksi dörtten. bir olduğu için sonucu değiştirmeyecek ama yine de yazalım. Sonuç olarak binom açılımında onun altılı ya da onun dörtlü kombinasyonu, onun dörtlüsünü kullanalım. Çarpı bir üzeri altı çarpı x'in de katsayısı eksi bir olduğu için eksi bir üzeri dört arkadaşlar bunun katsayısı. Sonuç olarak bu da bir, bu da bir. Biz direkt onun dörtlü kombinasyonunu hesap edelim. on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Evet arkadaşlar sekiz. Bununla da üç sadeleştiğinde cevabımız iki yüz on. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini de tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.